Rüyaların Rehberi kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle rüyada at görmek ne anlama gelir ayrıntılı bir şekilde ele alacağız. Rüyada at görmek büyüklerin tabiriyle muradının gerçekleşmesi mi, kısmet mi, bereket mi? İşte tüm bu soruların cevaplarını videomun sonunda bulabileceksiniz. Gelin ilk olarak rüyada at görmek nedir birlikte bakalım. Evet, rüyada at görmek genellikle gücün, özgürlüğün, hareketliliğin ve yaşam enerjisinin simgesidir. Atlar tarih boyunca insanlara ulaşmak, yol almak ve başarıya ulaştırmak için önemli bir yardımcıdır. Bu nedenle rüyada at görmek, kişinin yaşam yolculuğunda güç ve cesaret bulacağını, içsel potansiyelini ortaya çıkaracağını ve zorlukların üstesinden gelebileceğini işaret eder. Aynı zamanda atlar özgürlüğün de simgesidir. Rüyada bir at görmek, kişinin içsel özgürlüğüne olan ihtiyacını veya özgürlüğünü kısıtlayan durumlarla ilgili bir farkındalık yaratabilir. Bu rüya bireyin kendini daha fazla özgür hissetme arzusunu veya mevcut yaşam koşullarından sıkıldığını da gösterir. Atın cinsi rüyanın anlamını değiştiren önemli bir faktördür. Örneğin güçlü bir at görmek kişiye kendini güçlü ve kararlı hissettirebilirken hasta veya zayıf bir at görmek zayıf bir içsel durumun ya da güvensizliğin yansıması anlamına gelir. Her zaman olduğu gibi genel anlamda rüyada at görmek nedir? Ayrıntılı bir şekilde sizlere anlattım. Şimdi de rüyada ata binmek nedir var. Evet, rüyada ata binmek genellikle kontrol, güç ve özgüvenin bir sembolüdür. Bu tür bir rüya kişinin hayatındaki zorluklarla başa çıkma becerisini ve kontrolü ele alabilme yeteneğini gösterir. Ata binmek bir nevi hayatın ve içsel güçlerin yönetilmesi anlamına da gelir. Eğer rüyanızda ata binip onu başarıyla yönlendirebiliyorsanız bu kontrolü elinizde tutma yeteneğinizin güçlü olduğuna, hayatın yönünü istediğiniz gibi değiştirebileceğinize işaret eder. Aynı zamanda ata binmek, yaşamda bir hedefe doğru hareket etmek veya kişisel bir yolculuğa çıkma arzusunun da yansımasıdır. Atın hızına göre bu yolculuk hızlı ve heyecan verici olabilir ya da yavaş ve dikkatli bir süreç de olabilir. Eğer ata binip hızla ilerliyorsanız bu hayatınızdaki hedeflere doğru güçlü ve kararlı bir şekilde ilerlediğinizi gösterir. Kişinin yaşamda kendine güveni ve hedeflerine olan kararlılığını da anlatır. Eğer ata binmekte zorlandıysanız ya da atı kontrol etmekte güçlük çekiyorsanız bu rüya kontrolünüzün dışındaki bazı durumların sizi zorladığını veya hayatınızda denetim eksikliği hissettiğinizi gösterir. Evet, sırada rüyada attan düşmek var. Rüyada attan düşmek genellikle kontrol kaybı, güven eksikliği ve yaşanan zorlukların bir işaretidir.
Bu tür bir rüya kişinin yaşamında karşılaştığı engelleri ve bu engellerle başa çıkma konusundaki korkuları simgeler. Attan düşmek kişinin sahip olduğu gücü veya kontrolü kaybetme korkusunu yansıtır. Aynı zamanda bu rüya bireyin hayatındaki bir durumda dengesizlik yaşadığını veya başarıya ulaşmakta zorluk çektiğini gösterir. Eğer rüyada attan düşüp kendinizi zayıf veya çaresiz hissediyorsanız bu yaşamda bir alanın size güçsüz ve güvensiz geldiğini, belki de bir hedefe ulaşmakta başarısız olma korkusunun sizi etkilediğini gösterir. Evet, bu durum kişisel güvenin eksikliğini ve duygusal dengesizlikleri de aslında simgeler. Eğer attan düştükten sonra hızla kalkıyor ve yeniden atın üstüne biniyorsanız işte bu rüya zorluklar karşısında hızlıca toparlanma yeteneğinizi gösterir. Aslında bu düşüş sadece bir geçiş dönemidir ve hızlıca toparlanarak güç bulabileceğinizi de işaret eder. Evet, şimdi de rüyada siyah at görmenin ne anlamlara geldiğine bakalım. Genellikle güç, gizem ve bilinçaltındaki derin duyguların bir simgesidir. Evet, siyah at karanlık ve bilinçaltının derinliklerini işaret eder. Bu tür bir rüya kişinin içsel dünyasında keşfedilmemiş alanlar, gizli duygular veya çözülmemiş sorunlarla ilgili bir uyarıdır. Evet, siyah at aynı zamanda zorluklarla başa çıkma gücünü ve karanlık yönlerle yüzleşme cesaretini de simgeler. Eğer siyah bir ata binip onu başarılı bir şekilde kontrol ediyorsanız, bu rüya karanlık duygularınızla barıştığınızı ve duygulara rağmen gücünüzü koruyabileceğinizi gösterir. Bu zorlukların üstesinden gelmek için aslında içsel bir güç bulma anlamına da gelmektedir. Siyah atla ilgili rüyalarda korku, endişe veya kaçma isteği varsa bu kişinin hayatındaki karanlık yönlerle yüzleşmekte zorlandığını veya bilinçaltındaki bazı korkularla ilgili bir farkındalık yaşadığını gösterir. Bu rüya kişinin duygusal olarak karanlık bir dönemden geçiyor olabileceğinin veya bilinçaltındaki bastırılmış hislerle ilgili bir çözüm aradığına da işaret eder. Evet, rüyada siyah at görmek nedir? Ne anlamlar ifade eder? Baktık. Dilerseniz şimdi de rüyada beyaz at görmek nedir? Bakalım, işte cevabı. Evet, rüyada beyaz at görmek genellikle saflık, umut ve yenilikle ilgili rüyadır. Beyaz at genellikle olumlu değişimlerin, yeni başlangıçların ve kişisel aydınlanmanın sembolüdür. Beyaz, ışığı ve temizliği simgelerken atsa gücü ve hareketi temsil eder. Bu nedenle rüyada beyaz at görmek, kişinin hayatındaki bir dönüm noktasına, ruhsal bir uyanışa ya da yeni bir başlangıca işaret eder. Eğer beyaz at görüyorsanız ve ona karşı derin bir sevgi veya hayranlık hissediyorsanız bu içsel saflığınızı ve arınmanızı simgeler. İşte bu rüya duygusal ya da manevi olarak bir temizlik dönemi geçirdiğinizin veya geçireceğinizin işaretidir. İçsel huzur ve denge arayışınızın güçlü olduğunu gösterir.
Evet, beyaz at aynı zamanda hayatınızdaki yeni bir fırsatın veya başlangıcın da habercisidir. Bu rüya yeni bir yolculuğa çıkmak, yeni bir projeye başlamak ve hayatta daha yüksek bir amaca ulaşmak için gereken cesareti simgeler. Beyaz atın size doğru yaklaşması yakında karşınıza çıkacak bir fırsatın veya çözümün de işaretidir. Peki rüyada koşan at mı gördünüz? İşte cevabı. Genellikle hız, ilerleme ve kişisel güçle ilişkilendirilen bir semboldür. Koşan at kişinin hayatındaki hareketliliği, hedeflere doğru hızlı bir şekilde ilerlemeyi ve kendi içindeki gücü kullanmayı simgeler. Bu rüya aynı zamanda kişinin yaşamındaki değişimlerin hızla gerçekleşeceğini ve bu süreçte büyük bir enerjiyle ilerleyeceğini gösterir. Eğer rüyanızda at hızla koşuyorsa ve siz bu atı izliyorsanız bu hayatınızda büyük bir değişimin yakında gelişiminin olacağının da işaretidir. İşte bu rüya planlarınızın hızla olgunlaşacağını ve hedeflerinize doğru ilerlerken kararlılıkla hareket edeceğinizi gösterir. Eğer koşan atı kontrol edebiliyorsanız bu yaşamınızda güçlü bir denetim ve özgüven duygusunun olduğunu gösterir. Koşan bir atın kontrolünü elinde tutmak, hedeflere ulaşma yolunda kararlılıkla hareket ettiğinizi veya başarıya giden yolda hızla ilerleyeceğinizi gösterir. Bu rüya başarıya ulaşmak için gereken enerjiyi ve özgüveni taşıdığınızı da ifade eder. Eğer koşan atın kontrolünü kaybetmiş ve at sizin istemediğiniz bir şekilde hızla hareket ediyorsa, bu yaşamınızdaki bazı durumların hızla ilerlediğini ancak kontrolünüz dışında bir gelişim yaşayacağınızı anlatır. Koşan bir at aynı zamanda özgürlüğü de simgeler. Eğer bu atı izlerken kendinizi özgür hissediyorsanız bu kişisel bağımsızlık arzusunun ve özgürlük hissinin bir yansıması da olur. Bu rüya yaşamda daha fazla özgürlük ve bağımsızlık elde etme arzusunu da ifade eder. Evet, gelin son olarak rüyada at tepmesi nedir görelim. Evet, direnç ve engellerle ilgili bir semboldür bu rüya. At gücü ve hızı simgelerken tepmesi de bu güç ve hareketin kontrolden çıkması anlamına gelmektedir. Bu tür bir rüya kişinin yaşamındaki durumun ya da duygunun kontrolden çıkmaya başladığını, hedeflere ulaşmada bazı zorluklarla karşılaştığını ve içsel çatışmalar yaşadığını gösterir. Eğer at sizi tepecekse ve siz buna karşı koymakta zorluk çekiyorsanız bu hayatınızdaki bir durumun ya da ilişkinin kontrolden çıktığını ve sizi zorladığını gösterir. Bu rüya duygusal olarak sıkışmış hissettiğiniz bir durumu veya başarıya ulaşmada karşılaştığınız engelleri yansıtır. Eğer atın tepmesi sizi korkutuyor veya geri çekiliyorsanız bu yaşamınızdaki bir değişim ya da hedefe ulaşma sürecinin sizin dirençle karşılaştığınızı göstermektedir. İşte bu tür rüyalar bazen kişisel bir korku ya da kaygının üstesinden gelmeniz gerektiğine işaret eder.
Eğer at sizi hızlı bir şekilde tepecekse ve bu hareket kontrolsüz bir şekilde gerçekleşiyorsa bu hayatınızdaki hızlı değişimlerin ya da gelişimlerin sizin için artık zorlu bir hale geleceği anlamını taşımaktadır. Eğer atın tepkisini yönetebilir ve denetlerseniz kişisel gücünüzün ve yeteneklerinizin zorluklarla başa çıkabilme gücüne sahip olduğunuzu anlatır. Evet, Rüyaların Rehberi kanalında bugün sizlerle rüyada at görmek ne anlama gelir ayrıntılı bir şekilde ele aldık. Sizlerin de merak ettiği rüya yorumları varsa Rüyaların Rehberi kanalında yorumlarda bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Evet, unutmayın ki rüyalar kişiseldir ve her bireyin yaşamı farklıdır. Yaşam tecrübesiyle doğru orantılıdır. Bu nedenle rüya yorumları genel bir rehberlik sunar. Ancak herkesin rüyası farklı anlamlar taşır. Yeni rüya yorumlarında görüşmek üzere. Rüyalarınız bol olsun. Hoşça kalın.